Hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlerle çekmecemde ne var videosu çekiyorum. Başlayalım. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Şu arkada benim iki tane resmim var. Bunlar yaptığım incikler, boncuklar. Bu benim en sevdiğim topum. Zıplar, hani zıplar ya böyle arkadaşlar. İşte ay o topum. Arkadaşlar bu topumu cidden çok seviyorum. Bazen elimden kaçsa bile. Ay ya nereye gidiyorsun? Altına kaçacak. Ay. Evet arkadaşlar, burada öğretmenimin hediyesi olan Barbie bebek var küçük. Burada çengelli bir toka var. Burada arkadaşımın doğum günü notu. Burada lol bebeğin şeyi var. Işığı var. Gece lambası gibi bir şey. Burada kolye var. Burada simli bir şey. Burada Faber-Castell'in normal kurşun kalemi. Bunu da 1 liraya pazardan aldım bu arada, bileklik. Bu 15 TL'yi. Benim elime kedi. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Evet arkadaşlar, o da öyle. Elimi tırmaladığında aldığımız krem. İşte bunlar da boncuklar, bunu çekmemiştim. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar bu böyle arkadaşımdan satın aldığım şey. Böyle arkadaşlar saat. Evet. Bu evet arkadaşlar, burada böyle bir tane bebek şampuanı var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. Hızlıca çekmeye çalışıyorum. Benim bir tane kardeşim var. Çok yaramaz. O şey yapıyor. Burada yine lip balmlarım falan var. Tekrar dedim galiba. Ha. Arkadaşlar bu böyle şey lip balmlar. Bu da böyle bir tane öğretmenimin hediyesi. Şöyle yapışabiliyor bu arada. Bir dakika. Evet bakın. Böyle de çıkarılıyor. Arkadaşlar böyle bir tane elimi kedi tırmaladığında aldığımız krem. Bunlar da minyatür silgiler. Bu Kinder Joy'dan çıktı. Bu yüzük işte. Bu el kremi. Kiraz çiçeği kokulu. Yani özlü. Bu 120'li uç arkadaşlar. Bu krem. Bunu zaten videosunu çekmiştim biliyorsunuz. Bu çikolata. Ben bunu süs olarak saklıyorum arkadaşlar. Burada miniş var. Bu akrabamızın verdiği bir toka benim bu arada. Şurada 10 kuruş koymuşum. Çengelli bir toka var tekrardan. Şurada bir tane şeyli cetvel var şekilde. Arkadaşlar başka ne göstermedim. Ha, şu kum saati var arkadaşlar. Kum saati bu şekil. Ayna var. Toka var. Bir tane takma tırnak var beyaz. Şöyle. Bir tane de böyle parfüm var arkadaşlar. Bir tane saat var. 3 tane toka var. Bir tane boraks var. Bir tane böyle squishy var. Bir tane de böyle hamur var. Pembe. Bir tane lol bebek var. <clears throat> Arkadaşlar bu şekilde bir tane de unicorn gibi bir şey var arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.